Bugün biz oyuncak mağazasına geldik. Barbie spor yapıyor. Barbie almaya geldik.
Spor yapan Barbie mi seçtin?
Evet. Galiba bu spor yapıyor anne. Sporcu gibi görünüyor. Bak şu bisküvilere bak. Şunlara bak anne. Şu bisküvilere bak.
Hı hı.
Bundan benden yok değil mi?
Yok, bisküvi pastası mı yapmışlar?
Evet, alalım mı? İstersen alalım.
Alalım.
Bakayım. Başka ne alalım? Bak. Şundan yok mu?
Ondan var. Bizim aynı öyle sandalyelerimiz var. Ocağımız, çaydanlığımız var.
Var mı?
Evet, bizde olmayan bir şeyler alalım.
Tamam. Mesela bizde bunlar yok değil mi?
Hı hı. Bak Ela, pastanın şeyi de var, mumları da var. Gördün mü üstünde?
Yani bak Arkamda ne var bak.
Ne var anneciğim?
Arkamda ne var bak. Tanıdım şimdi onu görünce.
Evet, Uğur Böceği ve Kara Kedi değil mi?
Evet. Ondan mesela yok değil mi?
Evet, ondan da yok bizde.
Alalım mı onu? Alalım mı?
Bak senin Aslı bebeğinden de var.
Bak benim eski Aslı bebeğimden de var.
Hı hı, ikisinden de var. Onu da zaten buradan almıştık.
Ondan mı burada mı?
Evet. Bak gelin damat Barbie var Ela.
Bak. Gelin damat mı Barbie mi?
Hı hı.
Nerede onlar?
Burada bak.
Hani? Gelin damat Barbie var.
<laughs> Sen düğün yapıyorsun ya bebeklerine.
Anne.
Efendim.
Şunu alalım mı? Kara kedi.
Uğur Böceği ve Kara Kedi mi?
Evet, alalım mı?
Onu sonra alalım istersen Ela.
İstersen şunu alalım.
Ama şimdi o birazcık pahalı anneciğim diğerleri aldıklarına göre.
Peki o zaman sonra alırız.
Bak bakalım başka.
Aa bak panası var büyük. Kumandası da var. Çalışıyormuş.
Yürüyordur belki.
Yürüyordur belki. Yürüyen eşeği alalım mı? Benim oyuncak var. Bu gerçekmiş.
Nasıl yani? O da oyuncak anneciğim. O da gerçek değil.
O da gerçek değil.
Evet.
Ya ama kumandalı yok bizim. Anne bizim kumandalı yok ki.
Kumandalısı da olmayıversin anneciğim. İki tane pony atın var. Evde olmayan şeyler alalım, tamam mı? İki tane Elsa bebeğin var. Üçüncüye gerek yok.
Bu da anlamışsın. Anla kıvayet giymiş. Bu anlama. Boşu boşuna kıvayet giymiş.
Gidelim mi artık?
Bunun adı ne? Bana söyleyen misin?
Onun adı... <laughs> Bebek yazıyor sadece. Fashion Girl bebek.
Peki bunun ne?
Onlar Barbie. Barbie onlar.
Hayır, yukarıda, çok yukarıdakinin adı.
<laughs> Onu biliyorsun sen, Baby Ali. Baby Alive.
Barbie alalım mı? Oyuncağına.
Tamam.
Hadi bay bay.